Başla.
Arkadaşlar, şimdi Nerf'le şu bardakları vuracağım. Hadi bakalım. Olmadı. Bir daha deneyeceğim. Olmuyor ya. Ya ama çok yukarı gidiyor ya. Dur vuracağım dur.
Çok değişik yapmışlardı ya.
Ortadan geçiyor.
Marvel'ı izlemedim.
Kutuyu vurdum abi işte. Ondan mermileri bir takalım. Şöyle. Ya çektim mi?
Çekiyorum oğlum, hadi.
Ya anne niye
Oo.
Vuruyordum. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.